İyi günler efendim. Türkiye'de üretenlerin ve çıkış yolunu bulanların programına hoş geldiniz. Bugün reel sektörün nabzını iki ayrı sektörde tutacağız. Öncelikle tekstil sektörüne gideceğiz. Bugünlerde İstanbul'da 3. gününü bugün idrak ettiğimiz Ev Tekstil Fuarı var. EVTEKS Fuarı var. Cihan Aktaş, Gökyıldız Yönetim Kurulu Başkanı. Siz de efendim fuardasınız. 3. gününüzdesiniz bugün. Ve buradan bir Gaziantep, oradan sonra bir Bursa, tekrar Türkiye'yi ve dünyadaki fuarları da takip ediyorsunuz. Önce şu fuar gündeminde fuarın bir nabzını sizden alalım. Bilfiil içindesiniz. Gelenler, gidenler, bir kuru bir kalabalık mı var ama çok yurt dışından ben ziyaretçi bu fuarda görüyorum. Bu biraz beni hani mutlu ediyor. Sizi orada mutlu eden ya da daha çok mutlu olmamızı sağlayacak faktörler neler? Üstadından dinleyelim önce.
Sağ olasın, çok teşekkür ediyorum. Tabii şu andaki ev tekstili fuarımızın 3. günündeyiz. Fakat bu 3. günü münasebetinden dolayı da bayağı bir aktivitasyon da sağlanmış durumda. Ancak her yılki olan bir kalabalığın, özellikle iç piyasadaki gelen bir kalabalığı eskisi gibi daha görmemeye başladık.
Evet.
Biraz seviyenin düşük olduğunu ama ümidimizi de kesmiyoruz. Bir iki günümüz daha var, özellikle cumartesi günde olmak kaydıyla birlikte.
Evet.
Yurt dışlarından gelen fuarlardaki her zamanki olduğu gibi yabancı müşterilerle biz bir araya doğru geliyoruz. Ancak tabii ki daha gelebilecek olan bayağı da müşteriler, bir de hafta sonuna doğru denk gelmesi münasebetiyle de hızlı bir şekilde olacağına inanıyoruz.
Bir de burada tabii aslında istenen, arzulanan kuru kalabalıktan ziyade nitelikli bir kalabalık olması, yani ticaretin orada kendini daha ağırlıklı olarak göstermesi diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Tabii bu çok önemli bir teşhis aslında. Şimdi geçmiş olduğumuz yıllardaki olan fuarlarda özellikle çok araştırmacı ve gelip geçen çok yabancı da olsa yerli de olsa gelip gidiyorlar. Ama şu andaki sadelik de olsa az da olsa müşteri gruplar genelde alıcılar gelmeye başladı. Nokta atışı diye tabir ettiğimiz devam edecek gibi görünüyor şu aşamada. Biliyorsunuz yani Türkiye'nin bir yapısal bir değeri veyahut da dünya konjonktürlerindeki işte bu pariteden dolayı da bütün ülkeler kendine biraz bir kendi içerisinde hapislenme şekli oluştu. Onun için de satın alıcılar, özellikle toptancılar veya dağıtım şirketleri de biraz sanki böyle bir erteleme şeklinde, yani almama değil de erteleme şeklindeki gibi bir izlenime doğru girdiği için onun için bir yavaşlama trendi gibi görünüyor.
Bekliyorlar. Beyinlerin bir yerine girdik ama bu giren fikirler herhalde bir süre sonra bu ertelenen fikirler ticarete dönüşecek. Eskiden Mesela havlu üretilirdi. Üretilen havlular böyle çok çabuk yurt dışına satılırdı ya da üretilen ev tekstil ürünleri. Şimdi üretici sayısı çok arttı. Bu defa tüketiciler, yani alıcılar azaldı. Roller biraz değişti gibi geliyor. Şimdi satmak daha zor gibi geliyor bana. Ne dersiniz?
Tabii Sami Bey, yani şimdi aslında o teşhis de çok doğru. Hep bildiğimiz bir şey ama tabii ona iyi yorumlamak lazım. Biz önceki yıllarda ürettiğimiz zamanlarda müşterilerin çoğu bir baktığınız zaman sıraya girerdi tabiri caizse.
Evet.
Ama şimdi biz üretici olarak müşterinin karşısına sıraya girer hale doğru geldi. Yani tamamen terse doğru döndü. Çünkü dünyadaki oyuncular çoğaldı.
Evet.
Ülkeler çoğaldı. Üreticilerin ciddi bir şekildeki inovasyondan kaynaklanan hızlı bir üretime doğru hızlı bir açış oldu. Bu açılımdan sonra da siz ne kadar ne üretirseniz üretin, bir de dijital ortamlar çok hızlı gelişti dünyada. Şimdi baktığınız zaman internetten işte her türlü alanda görebiliyorsunuz. Kişiler girdiği zaman fuarlara gelme ihtiyacı da olmadan da ağırlıklı internet kanalıyla bulabiliyor. Bulduğu zaman da dünyanın istediği yerinde de üretici temasa geçiyor.
Aynen.
Temasa geçtiği zaman işte burada rakip ve rekabetçi konumuna düşüyorsunuz. Ciddi bir şekilde ne kadar ne yaparsanız yapın. En güzel ürün de yapsanız, eğer dünyada yoğun bir rekabetçiliğiniz var ise o zaman müşteriniz karşınıza geliyor, oturuyor. Fiyat, kalite, vade. Şimdi verelim mi vermeyelim mi düşünme durumda kalıyorsunuz. Şimdi verseniz başka türlü, vermeseniz diğer türlü oluyor. İşletmenizin de mutlaka hareket olması lazım. Onun için dünyadaki şu andaki özellikle kalkınmakta olan ülkeler, ki bunun Asya'dan, Uzak Doğu'dan, Türkiye'den, Avrupa'nın da bir miktar Doğu bloku ülkelerinden de, Afrika'nın hatta bir parçasından da diyebiliriz. Bunlar da harekete doğru geçmeye başlayınca işte o zaman siz zorlanıyorsunuz.
Evet. Orada bir şey yapmanız gerekiyor işte. Artık bu şekilde üretimin yapılamayacağını anlıyorsunuz. Aslında bugün yani sizin üretiminizi incelediğimizde şunu gördük. Siz farklı, daha inovatif, daha katma değeri yüksek üretim yapmanız gerektiğini bundan yıllar önce farkına varıp harekete geçtiniz ve belki de sizi bugün öne çıkaran, ön planda olmanızı sağlayan faktör bu oldu. Şimdi bu bir öngörü ve vizyoner bakış aslında. Yani herkes gibi yapmama, herkes gibi üretmeme, bir konuda uzmanlaşma ve o konuda kendinizi yetiştirme. Banyo aksesuarları, yani banyoda kullanılan ev tekstil ürünlerinden bahsediyorum. Esas sizin çıkış noktanız.
Evet. Tabii şimdi bizim çıkış noktalarımız yıllar evvel banyo ile beraber başladı. Banyo malzemeleri, banyo tekstili diyelim daha doğru olur.
Evet.
Bir baktık ki biz evin içerisinde 1 metrekarelik yerler, ondan sonra işte 3 metrekarelik banyolar. Ama şimdi baktığımız geldiğimiz o ciddi bir şekilde.
Evet.
Fakat bize bu yeterli olmadı.
Evet.
Biz banyoların artık odalarına, mutfaklarına da girmemiz lazım düşüncesiyle beraber. Ve dünyadaki hemen hemen Minimum 8 ile 12 tane fuara katılıyoruz ve bu da bize çok ciddi bir manada bir ışık tuttu.
Evet.
Ve müşteri de bizi zorladı. O var mı, bu var mı derken biz buna doğru da bir harekete doğru geçtik. Ama burada bu ürünleri yaparken ülkelerin veyahut da oradaki isteyen halkın renk ve desenlerine çok önem verdik.
Evet.
Eğer bunu yapmamış olsaydık zaten bizim ülkelerdeki olan satış aktivitemiz de zaten mümkün olmayacaktı.
Tabii.
İşte ne oluyor? Bunları karşılaştırdığın zaman biz elimize çantamızı alıyoruz. Bütün tek tek ne kadar ülke varsa hepsini dolaşıyoruz. İşte biz oturarak değil, satarak, gezerek daha doğrusu, hızlı sahada çalışarak biz başarılı olmaya doğru başladık.
Sahada başarılı olmak lazım.
Sahada çalışmadıktan sonra mümkün değil. Biraz evvel de ifade ettim. Sahada çalışmadan siz inovatif bir şey, çok özellikli bir şey yaparsınız. Bugün internetten veyahut da herhangi bir sanal noktadan eğer servis yapabiliyorsan sıkıntı yok. Ama onun da bir rekabetçisi çıkıyor. O zaman sizin elinizdeki yedek ne olacak? Yani neyi gündemine getirip de üretim yapacaksınız? Üreticiler için söylüyorum. Dolayısıyla ama normaldeki sanal bir pazarlama yapılacaksa bugün herhangi bir ürün satarsınız. Olmadı. Yarın başka ürün satarsınız. Ama biz bu kadar yatırımın içerisinde bir anda yapıyı değiştiremiyorsunuz. Bir anda o makinelerin sistemini değiştiremiyorsunuz. Bir anda o kadar yetişmiş olan insan gücünü yok edemezsiniz. O yüzden dolayı da biz varımızla yoğumuzla bu sanayi kısmında devam etmek durumundayız.
Öncelikle satış yaptığınız ülkelerdeki tercihlere göre bir kere ürünlerinizi çeşitlendirdiniz. Yani ben bunu ürettim, al kardeşim bunu. Yok böyle bir şey. Onun ihtiyacına uygun olarak bunu ürettiniz. Bir de kendi makinalarınızı da yapmaya başladınız. Ben artık şey diyorum, bir takım ihtiyaçlarınızı da kendiniz karşılıyorsunuz. Tekstilcisiniz. Şöyle demek herhalde yanlış olmaz. Terzi kendi söküğünü kendisi dikermiş. Siz de kendi işinizi kendiniz halletme yoluna gitmişsiniz. Mesela bu da sizi çok ciddi öne geçirdi.
Tabii şimdi Türkçe'de de başka bir deyim daha var. Kötü mal sahibi kiracısını ev sahibi yaparmış diye. <laughs> Şimdi biz de bir baktık ki aldığımız birkaç tane böyle küçük operasyonlu makinelere işler yaparken arızalara sebebiyet veriyor. Arıza sebebiyet verince çağırıyorsun kişi gelmiyor ya olmuyor vesaire gibi. Ya şimdi bu proje bazlı olarak çalıştığın zamanlarda niye makinenize sahip çıkmıyorsunuz diyorum.
Tabii.
Gelen var gelmiyor. Bir baktık ki bu iş böyle olmuyor. Ya arkadaş madem böyleyse biz arızalarını biz yapalım dedik. Bir arızalarını yaparken de ondan sonra dedik ya biz bunun üretimini yapalım. Ve nitekim de biz bu şekilde girdik. Bir kendi tekstil üretimimizdeki olan küçük operasyonlu işte ambalajlar, işte giyotinler, kesimler vesaire kendi ihtiyacımızla ilgili. Ama bu hızlı bir şekilde olmaya doğru başlayınca bunun yanında çok daha önemli bir şey daha yaptık. Yazılım programını da yazmaya başladık.
Tabii.
Şimdi geldiğimiz noktada ümit ederim ki inşallah ileriki zamanlarda savunma sanayiye de servis ve hizmet verebilecek tekstil teknikleriyle artı makinelerle küçük operasyonlarla beraber de servis ve hizmet etme yolunda da adımlarımızı artık bu beyinlerimize düşünmek durumunda kaldık.
Nasıl yapacaksınız bunu? Açalım biraz. Önemli.
Şimdi bu Ar-Ge çalışması ile ilgili biraz evvel çok güzel bir konulara da değindik. Yani sahada çalışan insan çok daha önemli. Sahada gördükleriniz. Bir de biz çok araştırma yapıyoruz. Yani sahaya çıktığımız zaman yalnızca bir ürün bazlı olarak çalışmıyoruz. Her yere bakıyoruz. İnşaatların yapılarına, üzerine kiremitlerine, yerdeki döşenen ne bileyim parke taşlarına, işte beyaz eşyasına vesairesi gibi. Bu bir yaklaşımdır aslında. Bunu yakaladığınız zaman bir de insanların mimiklerine, hareketlerine, davranışlarına, ne alıp ne sattığına baktığınız zamanlarda bizi öyle bir noktaya doğru getirdi ki artık savunması olmayan bir ülkenin yaşama şansı yok.
Doğru.
Parası olmasa bile yaşayabilir ama savunması olmasa yaşama şansı hiç yok.
Doğru.
O zaman da savunma mekanizmalarının hareketlerine, yani her insan bir etkiye tepki gösterir. Yani kişi bile anında bir şey olsa bir etkiye tepki gösterir. Bu da bir savunmadır ister istemez. İşte o yüzden dolayı da dedik ki dünya savunmasında harcanan rakamlara bir baktığınız zamanlarda biz de onların artık bitmiş ürün mü olur, yarım ürün mü olur, ara ürün mü olur gibi bunlara doğru yavaş yavaş bir eğilim noktasında götürmeye doğru başlamak istiyoruz.
Tabii. Aslında verimliliği çok fazla üreterek, çok fazla kaliteli üreterek değil sadece, teknolojiye yaptığınız yatırımlarla da hem de maliyetleri düşürerek hem de daha katma değerli yaparak kendinizi dünya piyasalarında daha savunulur, daha anlatılabilir, satılabilir ürünler üretme yolunu tercih etmişsiniz. Bu diğer sektörler için de ciddi anlamda bir tercih sebebi olabilir.
Gayet tabii ki şimdi hep konuyu baştan beri toparladığımız zamanlarda tek bir sahada kaldığınız andan itibaren o tek bir saha gün geliyor, o kademe kademe merdiven basamağı bir aşağı doğru seviyeye doğru düşürüyor.
Tabii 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 tabii.
Rekabetçiliği çıkıyor, modası çıkıyor, başka şey daha çok daha teknolojik şeyler çıkıyor. Siz ona yatırım yaparsanız o zaman ayakta kalırsınız. Yatırım yapmazsanız canım bana bu kadar yeter. Ya ne gereği var? İşte ikinci jenerasyon diye sıkıntılı bir geçiş dönemi var ya.
Evet.
Onlar acaba çocuklar bakar mı veyahut da işte diğerleri yapar mı ikinci jenerasyon diye adlandırıp profesyonel bir hale doğru getiremezseniz, ama bir şartla profesyonellik yaparken de kurumsal hale doğru gelmeniz lazım. Yalnız orada çok önemli bir şey var. Baca kurumu olmayacak. Baca kurumu şeklinde dönüştürürseniz müessesenizi, siz istediğiniz kadar ekonomik yapının içerisinde bulunun, belli bir noktadan sonra yani belli bir hızla giderken duvara çarpar gibi çarparsınız.
Evet. Tıkanma ihtimali çok yüksek.
Kesinlikle. İşte o ikinci jenerasyon diye tabir ettiğimiz yapı son derece önemli. Onlara devir aktivitasyonu, inovasyonun ne olduğunu, yeniliğin ne olduğunu, girişimciliğin ne olduğunu, sanayiciliğin ne olduğunu, bir ürün hazırlamasının ne olduğunu, bir üründen diğer ürüne geçişin nasıl olabileceğini gibi altyapılarında Sistematik olarak ona bir aşılamak gerekiliyor. O aşıyı aldıktan sonra hani küçük çocuktaki gibi bir matematik işte çarpım tablosunu ezberletmek gibi, toplamayı ezberletmek, onu nasıl yaptıktan sonra zaten hemen kafasından çözebiliyor. Bunun gibi bir şey.
Ya siz şu çok hoşuma gitti benim. Diyorsunuz ki teknolojiyi ve bilimi biz kendimize zırh edindik. Dış dünyada, pazarlarda. Bu zırh bizim üzerimizde olduğu sürece uluslararası pazarlarda biz malımızı da rahat rahat satarız. Ülkeye de ciddi katma değerli girdi sağlamış oluruz.
Bunu zaten yapamazsan zaten tekstilde 3 tane T vardır.
Ayakta kalma şansımız yok.
Temizlik, tertip, takip.
Evet, 3T.
Bir de şimdi gayet tabii ki bunları oluşması lazım olduğu gibi. Şimdi eğer kalite, kapasite, fiyat üçgeninde ayarlayamazsanız siz başarılı olamazsınız.
Tabii.
Bütün yapılarda bu böyledir.
Aynen.
Ama bunları yaparken de bizim artık gelişmiş olan teknoloji ayak uydurabilecek mühendislik veya teknisyen kadroların da oluşması gerekiyor.
Efendim şimdi sohbeti doyum olmuyor ama bir de aldığım mesela firmanızla alakalı üretimini incelerken bir de duydum ki Ordu Perşembelisiniz. Hani ben hep şunu söylüyorum, yani 20 yılımı ekonomi muhabiri olarak geçirdim. Vatanseverliğin ve milliyetçiliğin tanımı bana göre çok farklılaşıyor. Kendi memleketine yatırım yapmak bence bugün çok önemli. Aslında en büyük katma değer de bu. Hani insanın vefa borcu dediğimiz hikaye. Burada da farklı bir sektörde, hiç tekstille alakası olmayan bir sektörde su ürünlerinde Perşembe'ye yatırım yapmışsınız. Bir kere kutluyoruz bundan dolayı. Bu yatırımın sebebini bir iki dakikada ondan bahsedelim, sonra keyifli bir şekilde tamamlayalım.
Tabii çok teşekkür ediyorum. Oraya gelmezden önce bizim Türkiye'deki markalarımızla ilgili, tekstil markalarımızla ilgili Gök Yıldız, yurt dışlarında Bonalde markasıyla beraber biz onları değerlendiriyoruz. Tabii biz bu aralarda bunları yaparken herkesin bir doğduğu, büyüdüğü bir yer vardı.
Hı hı.
Ve ben tüm Türkiye'deki tüm arkadaşlara da bunu da söylüyorum. Diyorum ki belli bir yerden sonra gelmişseniz, istersen göç etmişsiniz, bir şekilde büyük şehirlere gelmişsiniz. Eyvallah, burada sıkıntı yok. Şartlar belki onu gerektirdi. Ama dönüp baktığınızda bir yerlere de ekonomik gücünüz de oluşuyorsa, arkadaşlar doğduğunuz yerlere de ve illere de mutlaka bir yatırım yapın diye ben bunu 15 seneden beri söylüyorum.
Ama yörenize uygun yatırım yapacaksınız.
Bu yeni olan bir şey değil.
Evet.
15 yıldan beri söylüyorum. Dolayısıyla bulunmuş olduğunuz yörenin size yöre içerisinde bulunan yatırım teşkilatı ile ilgili ne yapsa, tarım mı, su ürünleri mi, inşaat mı, ne yapıyorsa onları yapın veya madencilik gibi ne oluşuyorsa. Ama siz ülkenizde, yörenizde yetişmeyen bir ürünü yaparsanız size bu sıkıntı olabilir.
Tabii.
Biz de bu noktada hareketle. Dedi ki bizim Perşembe sahil, Ordu, eski ismi Vona diye geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla biz de burada su ürünleriyle ilgili levrek ve somon çiftlikleri vardı. Biz de bunları satın aldık. Şu anda çok şükür ki gelinen bir noktada ciddi bir yere geldik. Şimdi kısmet nasip olursa biz bunu kıyıda, karada işleme tesisini şimdi organizasyon yapacağız. Burada levrek, somon ve sivriburun karagöz ve daha değişik Üniteler yapıp sisteme doğru sokmaya doğru çalışıyoruz. Yapı bu. Yani bütün mesele vatana, millete hayırlı insanlar, hayırlı olmasını, biz de bu katma değerli ürünlerle ilgili de ürünümüzün de dışarıdan ithal gelen ürünleri burada yetiştirilip hem insana istihdam sağlamak hem de yöreye ve bölgenin halkının refahı ve mutluluğu için çalışmak.
Yani kendi doğduğunuz yere yatırım yaparken gidip tekstil fabrikası kurmak yerine oraya uygun yatırım yapmış olmanız da bence takdire şayan.
Bizim arzumuz bu. Aynen. Sağ olun.
Efendim enerjiniz bol olsun. Arşiv iş peşindeki bu yolculuğunuz, teknolojiyi de zırh edinerek yaptığınız bu yolculuğunuzda size başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Cihan Aktaş, Gökyıldız Yönetim Kurulu Başkanı.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Ben sohbete doyamadım, bilmiyorum size ama bunun devamı gelmeli diye düşünüyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet efendim, şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz. Reklamlardan sonra yine Türkiye'de üretenleri size anlatmaya devam edeceğiz. En çok ihtiyacımız olan şey moral ve motivasyon, reklamlardan sonra.